Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden küçük bir ricam olacak. YouTube'da başta oluşan algoritmayı bozduğum için son birkaç gündür videolarım önerilere düşmüyor ve yeterli izlenme sayısına ulaşamıyor. Bu yüzden sizden ricam birkaç gün boyunca yüklediğim videolara daha fazla beğeni ve yorum yapmanız. Eğer abone olursanız da ayrıca çok mutlu olurum. Tabii ki kimseyi zorlamıyorum. Sadece küçük bir destek rica ediyorum. Şimdiden emeğimi destekleyen, videoları beğenip yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi hikayeye geçiyoruz. Bugünkü hikaye, takipçilerimizden birinin gönderdiği gerçek bir olay. Kendisinin isteği doğrultusunda hikayede geçen isimleri değiştirdim ve olay örgüsünün daha akıcı olması için ufak dokunuşlar yaptım. Kendisine Allah'tan şifa diliyor, sizlere de keyifli dinlemeler diliyorum. Merhaba, adım Rümeysa. 25 yaşında, tesettürlü, namazını kılan, elinden geldiğince İslam'ın şartlarını yerine getiren ve iyi bir insan olabilmek için çalışan bir kızım. O gün akşam saat 7 gibi işten çıktım ve eve doğru yürümeye başladım. İş yerimle evimin arası yürüyerek 20 dakikaydı. Bulunduğum yer öyle tehlikeli insanlarıyla bilinen bir yer değildi. Bu yüzden akşam bile olsa eve yürüyerek giderdim. Her adımımda bir besmele çekmeyi kendime huy edinmiştim. O gün yine besmele eşliğinde eve giderken yolun yarısında arkamda birinin olduğunu fark ettim. Geri dönüp baktığımda benim yaşlarımda bir çocuk gördüm. Affedersiniz, rahatsız ettim galiba. Sadece burada yakın bir cami var mı yok mu? Onu soracaktım, dedi. Camiyi sorunca içimdeki endişe dindi ve yerini normal bir kalp atışına bıraktı. Yakın bir cami vardı. O da bizim evin yanındaydı. Evet var. Ben de o yöne doğru gidiyorum. İsterseniz size de gösterebilirim, dedim. Birlikte camiye doğru yürümeye başladık. Akıl almaz bir şekilde ona kendimi o kadar yakın hissetmiştim ki sanki yıllardır tanıyor gibiydim. Yolda sohbet ede ede devam ettik. İsmi Asfin'miş. Yeni mi taşındınız buraya? Daha önce hiç görmedim sizi, dediğimde, evet ama çok duramayacağım, dedi. Ayıp olmasın diye sebebini soramadım. Ben de kendi ismimi söyledim. O 10 dakikalık yolda kendimden, kendisinden o kadar çok bahsettik ki, o kadar az yola bu kadar muhabbet nasıl sığdı, anlayamadım.
Camiye geldiğimizde Allah şimdiden kabul etsin dedim ve eve gitmek için yönümü çevirdim. Asfin'in garip bir ismi vardı ama ilk defa birinden bu kadar etkilenmiştim. Eve geldiğimde yemek yerken babam işle alakalı sorular soruyordu ama benim aklım Asfin'de olduğundan sorulara tam cevap veremiyordum. Babam da anlamıştı bir tuhaflığımın olduğunu. "Kızım, Selvi boylum, bir derdin mi var?" diyerek meraklı gözlerle bana baktı. Ama ben ne diyebilirdim ki şimdi babama? Hemen konuyu dağıtmak için, "Yok babam, bugün işte çok yoruldum. Bir hafta da böyle sürecekmiş, onun hesabını yapıyorum aklımda," dedim. Ve babama sarılıp annemi öpüp namaz kılmak için odama geçtim. Namazımı kılıp duamı ettim ve seccadeyi toplayıp ayağa kalktım. Gözüm cama gittiğinde aşağıda direğin dibinde sanki Asfin yukarı bana doğru bakıyordu. Tekrar oraya baktığımda kimse yoktu. "Delirdin iyice Rümeysa," diyerek kendimle dalga geçip yatağa geçtim. Çok geçmeden uykuya daldım. Gece rüyamda da onu gördüm. Sabah uyandığımda hala rüyanın etkisindeydim. Leyla gibi işe gittim. O gün akşama kadar çalışsam bile Asfin aklımdan hiç çıkmamıştı. Birini bu kadar düşünmenin iyi olmadığını bildiğimden bir dua okudum ve son işlerimi de halledip işten çıktım. İşten çıkar çıkmaz yolda önümde yürüyen birini fark ettim. Dikkatlice baktığımda yine Asfin olduğunu gördüm. Arkadan "Yine mi camiye?" diye seslenip beni görmesini sağladım. Güler yüzüyle arkasına dönüp "Evet, yine camiye," dedi ve bana yetişebilmem için bekledi. O günde sohbetler eşliğinde camiye doğru yürüdük. Onunla konuşmak bana o kadar iyi geliyordu ki yüzüm hep gülüyor, hatta gülümsemekten yanaklarım ağrır olmuştu. Yine camiye vardığımızda ona veda edip eve geçtim. Bugün ondan daha da etkilenmiştim. Bir an önce yarın olsun istiyordum. Onu yeniden görebilmek ve sohbet edebilmek için. Ertesi sabah hazırlanıp işe gittim ve akşama kadar zaman sanki geçmek bilmiyor, aksine duruyordu. Nihayet akşam oldu ve her zamanki saatimde çıkıp yola koyuldum. Asfin yine önümde yürüyordu. Nasıl denk geliyordu bilmiyordum. Ayarlasak böyle olmazdı. Arkasından cami diğer tarafta diye seslenip bir espri yapmak istedim.
Gülerek arkasına dönüp, "Bir arkadaşım beni 2 gündür cami diye kiliseye mi gönderiyordu yoksa?" diyerek benimkinden daha komik bir espriyle yanıma geldi. Yine başladık camiye doğru yürümeye. Diğer günlerde olduğu gibi güzel muhabbetlerle şen şakrak camiye vardık. Asfin tam camiye girecekken geri dönüp yanıma geldi ve "Ben namazımı kılsam, sen eve gidip yemek yiyip ailene haber versen, sonrasında burada buluşup biraz daha yürüsek olur mu?" dedi. Kalbim gümbür gümbür atarken bunu belli etmeden, "Evet, olur," dedim ve hızla eve geçtim. Annemler o gün teyzemde olacaktı. Çıkmamda hiçbir engel yoktu. Hızlıca bir şeyler atıştırıp dışarı çıktığımda Asfin'i kapının önünde beni beklerken buldum. Tekrardan merhabalaşıp yürümeye başladığımızda konuşmuyor. Sadece yürüyorduk. Birden önümüze bir köpek çıktı ve deli gibi havlamaya başladı. Asfin nasıl yaptıysa tek bir hareketiyle köpeği susturup oradan uzaklaştırdı. Birden ne olduysa Asfin, "Tamam Rümeysa, benim gitmem gerek. Hadi sen de eve dön," diyerek beni eve kadar bırakıp gitti. Anlamamıştım. Ona karşı bir yanlış yapmadığıma emindim. Eve girdiğimde üzgün bir şekilde yatağa uzandım ve gözümü bile kırpmadan saatlerce Asfin'i düşündüm. Ertesi gün iş çıkışı Asfin'i görmedim. Eve geçtiğimde babam ve annem sanki bana bir şeyler söylemek için beni bekliyor gibiydi. Karşılarına oturup anlatacakları şeyi bekledim. Babam söze girip, "Kızım, bugün cami hocası Ferhat Hoca'yla görüştüm. Kaç gündür sanki yanında biri varmış da onunla konuşuyormuşsun gibi davranıyormuşsun. Ama sağına soluna baktığında kimse yokmuş," dedi. Başta inanmadım. Ancak caminin kamera kayıtları izletildiğinde gerçekten de yalnız yürüdüğümü ve kendi kendime konuştuğumu gördüm. Ne olduğunu anlamıyordum. O gece uyuyamadım. Balkona çıktığımda sokakta garip şekilsiz varlıklar gördüm. Kimisi uzun, kimisi kısa, kimisi beyaz kıyafetliydi ama yüzleri yoktu. Sabah cami hocası Ferhat Hoca ve bir hoca daha geldi. Küçük bir test yaptıktan sonra bana dönüp, "Korkacak bir şey yok. Senin sadece göz perden açılmış. Bunun sebebi de Asfin. O, insan değil, Müslüman bir cinmiş," dedi. Günlerce beni izlemiş, bana aşık olmuş, sonunda bana görünmüş. Ama yaptığı şeyin yanlış olduğunu anlayınca uzaklaşmaya karar vermiş. Ancak onunla geçirdiğim zaman benim enerjimi onlarla eşitlemiş ve göz perdem açılmış. Hoca kısa bir dua okuyarak göz perdemi kapattı ve her şeyin normale döneceğini söyledi. Uzunca bir süre kendime gelemedim. Ancak 2 yıl sonra karşıma çok hayırlı birisi çıktı ve onunla evlenme kararı aldım.
Bu süreçte Asfin artık aklıma gelmiyordu. Gün geçtikçe izleri siliniyordu. 6 aylık bir nişan sürecinin ardından Taner ile evlendik. Evliliğimiz güzel gidiyordu. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Ben onu, o da beni seviyor ve sayıyorduk. Hayatımız huzur içinde devam ediyordu. Bir gün Taner işteyken evde yalnızdım. İşte o an onu gördüm. Asfin, anlık bir zaman diliminde sadece birkaç saniyeliğine eski silüetiyle bana göründü. Yüzünde dostane bir gülümseme vardı ve ardından sessizce ortadan kayboldu. İçimde kötü bir his oluşmamıştı. Tam aksine bunun tamamen dostane bir veda olduğunu anlamıştım. Bu durumu kimseye anlatmadım ve hayatıma mutlu bir şekilde devam ettim. Böylece Rümeysa'nın hayatındaki bu sıra dışı olay geçmişte kalmıştı. Asfin, onun dünyasına kısa bir süre için girmiş ve derin izler bırakmıştı. Ancak hayat kendi akışı içinde devam etti. Rümeysa, mutlu bir yuva kurmuş, geçmişin gölgelerini ardında bırakmıştı. Bazen hayatımızda açıklayamadığımız olaylar yaşarız. Kimi zaman korkutucu, kimi zaman hayret verici. Ama her şeyin bir sebebi, her olayın bir zamanı vardır. Önemli olan, geçmişe takılıp kalmadan yolumuza devam edebilmektir. Rümeysa da öyle yaptı. Yaşadığı bu garip ve unutulmaz hikayeyi ardında bırakıp yeni bir hayata adım attı. Asfin ise artık sadece bir hatıraydı. Bir zamanlar var olmuş ama artık geçmişte kalan bir hatıra. Peki siz böyle bir olay yaşasaydınız ne yapardınız? Daha önce benzer bir deneyim yaşayan ya da buna benzer hikayeler duyan var mı? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni korku hikayelerinde görüşmek üzere.